Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Benim de Bir Sözüm Var programı yeni bölümüyle bir kez daha sizlerle olacağız. Tabii ki programımızın hedefi bundan önce anlatmıştık vatandaşlarımıza. Tarafsız olarak konuşacağız ve önemli konuları, Kerkük'te sıkıntıları ilgili makamlara aktaracağız, aynı zamanda vatandaşlarımıza. Kerkük'ün en büyük sıkıntısı bugün işte bildiğiniz kimin çöp sıkıntısıdır. Aynı zamanda bina kalıntıları Kerkük'ün farklı bölgelerinde vatandaşlarımızı büyük bir şekilde etkilemektedir. Onun yanında vatandaşlarımıza bazı mesajlarımız olacaktı bu konuyla ilgili. Kalın programımızı takip edin, hatta ki sizlere önemli konuları aktaralım. Milletin muanatını dinlemektedir. Burada Musalla bölgesinde muanatımız nedir? Zibil, ankaz.
Valla manat pislik kaldırmırlar. Yani bu avsak mavsak atırlar. Bir tane orada mesela çelle peşi dersin mersin atılır caddeye resife. Belediye kaldırın. Bizim hakkımız yoktu bundan. Böyle müşkelelerdi. Müşkele ben sen de aynı gelsen saraydan ankaz kaldırırsan kaldırmırsan yan para verirsen yan kaldırmazlar. Bizim şimdi bu tut bu kasapxana yani böyle geçse aşağı göresen sokaklara bak yine. Yani ev tefliş ettiler enkazı atıplar caddeye. Olup olmaz. Bir de mesela bu ev yağın çellemeçiler, peşiler atırlar resif üzerine. Koku, çibin, mibin yığışır. Bu hamsi haşeratına getir, hastalık getir bizim için. Vallahi yani ben bir tane mar evde hasta bak kokudan dedim damıçağını satarım oradan çıkarım. Böyle koku var orada.
Yani hizmet olmadı.
Hizmet, hademet yoktu. Hademet seyre gelip bu baştan o başa kadar naksı ev para verir kaldır. Vermir de kaldırmır geçirir.
İndi muhafazayla bir belediye, bir de belediye hamle başlattı. Biz de refakat ettik onlara.
Allah versin. Allah versin kaldırsına böyle olsa adam peç olur, mantıkası peç olur. Her mesela bir tane mesela der evi peç olsa mahallede de peç. Mahallede peç olmasa manası evinde de peç değil.
Tamam yoksa yok.
Yani burada desen millette de bazen suç vardı.
Suç millette var, ne şatır reçif üzerine özün. Ne şatır cedde özün. Belediye sana çise veripti, at çiseyi özün koy kapı önüne belediye gel kaldır. Mesela belə taşırılırsan özün, yani dağılırsan taşırılır özün kapı önüne. Taban belediye gelmezse süpürge çalsın. Alakada olsa kaldır, alakada olmasa kaldıran daha vur geçir. Yani bir gün sabah mənim lağvam oldu özleriyle. Dedim ya ليش مشينوا هذول؟ Dedi هذول ما ينطون فلوس. Dedim هاك هذا 1000 dinar بس شيل.
Para verdi özünü kaldı.
1000 dinar verdim yala kaldırdı özü.
Bu hamleye ne demek vardı?
Vallahi bu hamleye direm ben yani muhafıza belediye cühd etseler bunları tembih etsinler kaldırsınlar.
İnşallah biz de Benim de Bir Sözüm Var programı bunları aktaracak özlerine. Hatta sizi o bölgelerinize hamle olsun.
İnşallah Allah razı olsun sizden. Allah ömrünüzü uzun etsin.
Vallahi kardeş o pislik yeli oldu. Ne kağıt ne naylon hepsini getirir dükkanların önüne. Sonra yani oraya göre bir nizam koysalar onca yerde hatta bu alem sıhhat etsin. Bu günde bu kağıt yel getirir özünü, günde kalk bekle, günde kalk süpür olmur. Mabrus bloktan bir kaide etseler, haviye de uyumur, haviyeke de kırıldı. Bloktan happi yerde yapılıp, happi yerde yapılıp bu işler. Bloktan bir duvar çift taraf, üç taraftan duvar kalkarlar. Akalen bu yel bu haviyenin şey etmez, bu pisliği kaldırmaz. Haviye yerinedir, bu bloktan yapılır, sabit olur. Yeri
Haviye dedi kırılır, niş kırılır?
Özleri bu kaldıranlar kırırlar özünü. Özü yerinde sabittir. Kimse gelmiyor. Burada hasan özü indi hasan bu pislik cami'nin de kanşarında yani olmayan bir şeydi. Cami kanşarı cami'ti. Alem girir çıkır bu koku pis koku aleme şey edir. Olmayan bir şeydi. Mafruz bunun için bir kaidiyetçiler bloktan. Hatta bu yelde gelende tesir etmez. Özleri de sabah gelirler kaldırsınlar özünü. Kaldırır özleri her gün sabah gelirler kaldırmağa kaldırırlar. Bes ne diye yeleke yani zevke şey değil, muntazım değil. Tamam yoksa yok. Bu kiseler bu aynen dağılır. Aynen biz apardık özünü o yel getirdi bir de aynen yere atılıptı. Yerdeydi yerde. Pisliğe yerde.
Hastalığa da yol açar.
Taban. Sonra bizler hapı mecmu'a tükendi. Tamam yoksa yok. Allah kapısını adı bu alem. Mafruz bu özü cem'in kanşarıdır. Mafruz alem bunu özü de belediye özü düşünsün bunu. Yok bu alem bunu desin. Bir haviye istemiyoruz. Haviye yerine bloktan güzel bir dört etrafını şey ederler, ögünü açık ederler. Ögünü 1 metre kalksın besti. Özleri çıkardılar içinden.
Siz neçə ildir buradasınız?
Vallahi çoksandan buraya yapılanı.
Yani burada mesela diyelim çöplük, ankaz bu vardı musalla içinde, tamam.
Taban var, ben nece yok.
Gel, nanca da bir gelirler.
İndi bura müşkile değil ki, indi o ögde bir pisliği var. Molla Suad'ın cəmi yanında. O çok zordu. Usta onu şofuldan kaldırırlar. Orada mafruz bir oradan da engeli halletler. Yok bes bura.
Benim de Bir Sözüm Var programı Musalla halkının ya da Kerkük halkının muanatını dinlemeye devam edir. Sizi burada hizmetler necədir, necə görürsünüz?
Vallahi burada hizmetler sıfırdır. Bir hizmet yoktu. Yani zibil buranı tamam kaldırıp da o gözü önündedir zibil buranı veren edip. Haviye koyurlar, haviye de şofal calı haviyeyi boşaltmır. Şofaldan vurur haviyanı kırır. 4-5 kere haviye getirdiler. Haviyanı da kırırlar. Yani haviyanı çalırlar. Anırsan? Millette de su haviyanı çalırlar. Yani da zibili vardı haviye koyublar dünya dibinde atmırlar, gelirler cadde orta yerine atırlar. Yani bir zibil yoktu, bir muayyen yer yoktu, bir zibil koysa bir yere memleketten ötür. Xoş şert illa hükümete. Biz geri özümüz de özümüz peç olağın. Özümüz de geri özümüz hizmet edağın öz şeyimize.
Yani kazu burada bazı da getirir, haviyeye atmır zibili, yana şey atır.
Haviye atmır, yana şeye atır. İşte gözümüzden görürük biz de. Haviye kallı bir 10 gün 15 gün getirirler, haviye de kırılır. Şoful geldi haviyanı.
Burada hem dükkanı var hem evi buradadır.
Bəli.
Yani buradan belediyeye ne seslensen, zaten özleri bir hamle başlatırıptı, ankazdan zibili kaldırmak Kerkük'te.
Vallahi belediye düzün diyeyim sana. Şimdi bizim evimiz yanına da gelir aynen. Kapını çalar. 1000 lira vermese zibili kavzamaz gider. Hepsi belediyeler böyle oluşuptu. Hepsi böyle oluptu. Her gelende buraya gere 1000 lira, 2000 lira alsın kav. Yanında pis pis böyle spiral koyar yerinde gider.
Sen o hamle gelsin musalla.
Taban necə istəmirik? Taban istirik o həmlə gəlsin, başlansın məmləkətimiz. Yarın bir gün yazdı. Ne umarideşlə də bilsən, ne bir şey. Qoxu verən yerdir. O ta cami'nin özündə birinci zibillik yığışır. Hepsi yerde. Hepsi dünyanı zibillik kavzayıptı.
Allah yardımcınız olsun. Sağ ol, ne demek var?
Vallahi biz belediyeden biz memnun olduk, belediye yani geçse peklese daha iyiydi bizim için. Memleket çok pis olur. Yani işlemiyorlar, çalışmıyorlar vallahi. Vallahi evim yanında yoktu. Bayramdan indiye kadar zibile böyle çömelemişti. 6 kere seslendik muhtardan özümüz gittik. Gelmir belediye özü için. Yoktu bundan hiç.
Zibil kaldırmırlar, ha böyle kalırlar üzerimize. İşlerimiz yerinde kalır yani sen bak belediyenin camiin kanşarı ha belediye bak peklediği yerde peklemir. Biz zibili kaldırıp pisliği yerinde kalır. Ya da gelip hamballar bu arbanada şeydirler, arbanayla zibil atırlar.
Abim şimdi bir hamle başlatırdılar. Kerkük'te ankaz kaldırmak, zibil kaldırmak.
Vallahi memnun olduk, memnun olduk. Gelse daha iyiydi bizim için. Vallahi peklense bizim mıntıkamız daha iyiydi hayatım. Bundan sonra yazdı. Mübarede işe bilmiyor, kokarla vallahi. Vallahi kokarla işe bilmiyor mübarek.
Zaten bu hamleler Kerkük'ün güzelliği içine geliyor.
Ya vallahi biz bunu memnun olduk. Vallahi şey etseler bizim için gelse, bu hamle gelse.
أستاذ الله وكيلك، هسه أنا شايل الفجر وهسه أشوف الأنقاض ونشوف وين ذابين. يجون جماعة الستوتات، يجون بيكمات، يذبون باي مكان، اي قطعه يشوفوها فارغة يذبون. هسه البارحة أول بارحه أبو ستوت أنا مسلمة مركز شرطه القرية، هنا جاي فرغ يقول لي شو أسوي؟ وين اذب الزبالة؟ اللي من المنطقة، المنطقة تعطي شجعه، يوم المنطقة ما تعطي زبالة أنا افتر بالدرابين، ليش ما يعطون الزبالة؟ ما يعطون. والله عندي معميل، معميلك هذا مو راح يوسخ المنطقة، راح يوسخ المنطقة المعميل مالتك، وين راح يذب الزبالة؟ راح يوديه للطمر؟ لا راح يذبها وين؟ بالقطعه، نفس الحالة.
أبو ستوته يجيبه ويذبه هنا.
يذبها هنا أبو الستوته. هسه عندي كم بيت هسه إذا تجي وياي أقول له اعطيني الزبالة، يقول لي لا عفوا عندي معميل أبو الستوته.
بس هنا هذول العوائل هم قالوا إحنا ضجنا من هاي النفايات والعلم أنتم تشيلونه.
اي أنا هسه الصبح أنا بالخمسة اشيلها، وارجع الساعة ب 12 والساعة بال10 بالليل ارجع مرة ثانية اشيلها. هذا موجود بيت عميد سعود مدير شو يسموه حماية المنشآت، ها موجود السيله. وهاي المرة سال هذا البيت، يقول له كم مرة يجي أبو الكابسه؟ والله 3 مرات باليوم نجي، وخاصة هاي تحت الشجرة يعني عليه عين وشارع مقبره مال سيد علاوي يعني.
إحنا نتمنى أيضا من المواطنين ان لا يتعاونون مع الستوتات والبيك.
والله أتمنى أنا أوجه نداء لهذول الجماعة العوائل، لأن أبو ستوته جاي يوسخ منطقتك، انت إذا تريد تحافظ على بيتك ومنطقتك لا تطيل أبو الستوته، لا تطيل أبو الستوته.
العلم هسه اكو حمله من قبل بلديه كركوك برفع الأنقاض والنفايات.
اي صحيح موجودة هسه، البارحة كان عندنا حمله، واليوم هم كانت عندنا حمله بالمناطق، ويعني على طول الشركة مهتمة بالحمله، ومدير بلديه ومدير قسم البلدية مهندس مصطفى واستاذ علي عريبي، يعني جاي يتابعون هالشيء. وان شاء الله ان شاء الله والله أقول لك يعني 50% يمكن ما نقدر نقضي عليها، بدام العوائل ما تساعد ويانا ما تقدر تقضي عليها.
Bura Kore Pazarı bir büyük bölge Türkmen'de. Az bir yerde Kerkük'ten. Bu Kore Pazarına hamle çıxıptı dolanırlar caddələrdə, bu sokaklara girmirlər. İnansan bayram axşamı gələydi, baxaydı bu zibilə. Bir zibil kaldırmırlar. Bir trombel girmir, zibil malı bu sokaklara, fərələrə girmir. Nə üçün bilmirik. İkinci, bəzi yerlər var boşdur, o boş yerlərə zibil atırlar. O zibil atacağı bir hadiqə eləyin bizim üçün, uşaqlarımız aparağın. Bir xumaçı haylavın Kore xalqı üçün, hətta bir haviyə yoxdur. Haviyə belə yoxdur bu Kore bazarında. Nə üçün bilmirsən? Nə üçün Türkmen məntiqasına etməm yoxdur? Nə üçün bu həmlə girmir bu sokaklara bilmirsən? Kimə deyəğin? Kimə deyəğin, kimə şikayət edəğin? Onu istirik biləğin. Mən burada Gavrurbağda dedim sənə bir boşluq yer var. O boşluq yer 1980'də hökumət, əski hökumət yıxdı. İndiyə qədər boşdur. Nə edə bilirik bir məlhəb edəğin? Nə edə bilirik bir hadiqə edəğin?
Vallahi Kore'ye böyle bir hizmet yoktu. Yani başka bölgelere göre burada yoktu hizmet. Pislikleri, belediye, hap yeri gerek, hapsın bir gözü, mantıkan bir gözü görsün. Memleketin ürəyidir Korea yeri. Belediye sayraz çoktu. Gelsin aynı. Bağdat yolunu gelirler, gelsin de Kore'ye de. Pislik havuzı, mantıkaları. Hapsın bir gözü görsün mantıkaların.
Üstad, yine bir hamle başlatıldı. Zibilden ankadı kaldırmak. O hamle buraya ulaştı.
Ya vallahi ulaşmıyor böyle. Hala dediği ulaşmıyor bura. Çok.
Ne siz?
Vallahi istirik hamle aynı. Gelsin Kore'de de pislik var kavzasına, Bağdat yolunda başka yerde ne işlerle gelsin de burada da aynı. Hapsın bir gözle görsün ha. Mantık.
Programımıza ne demek var?
Vallahi yani güzel bir programdı, millete anlatır, bildirir mesela ne cari, işlemek ne cari, harda işlerle, harda işlemirler. Güzel programdı.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Benim de Bir Sözüm Var programı devam etmektedir. Tabii ki dedik sizlere, Kerkük Valiliği ile ortaklaşa Kerkük Belediyesi Kerkük'ün bölgelerinde çöp kalıntılarını, onun yanında bina kalıntılarını kaldırmak için bir kampanya başlattı. Buradan istirem vatandaşlara da aynı zamanda seslenim. Bazı vatandaşlarımız çöp haviyeleri olmadığı için getirirler, direkt atırlar. Arkadaşlar, değerli vatandaşlarımız, Kerkük'ün güzelliği için, Kerkük'ün daha öne gitmesi için, Kerkük'ün hizmetlerine iyi bakmak için ricamız Türkmeneli Televizyonu olarak budur. Lütfen Kerkük'ün pakliğine, temizliğine iyi bakağın. Yani getirip çöpü ayrı bölgelere atmayağın. Bugün Korya bölgesi olsun, Musalla bölgesi olsun, farklı farklı bölgeler olsun. Hepsi zorluk çekir hizmetle ilgili. Biz de biraz yardımcı olağın belediyeye. Tamam, eksiklik vardı ama biz de yardımcı olsak o eksikliği tamamlarıq. Kerkük daha güzel olur, daha temiz olur. Benim de Bir Sözüm Var programı devam etmektedir. Tabii ki bundan önce programımızda ve geçen bölümlerde birçok önemli konulara değinmiştik. Biri ise çöp birikintileri, aynı zamanda bina kalıntıları. O Kerkük'ü büyük bir şekilde etkilemişti. Kerkük Valiliği olarak, Kerkük Belediyesi olarak ortaklaşa bugün o çöp birikintilerini, aynı zamanda bina kalıntılarını Kerkük'ün merkezinden kaldırmak için bir kampanya başlattı. O kampanya işte devam etmektedir. Bugün Kerkük Belediyesi 4. Bölge sorumlusu Sayın Mühendis Mustafa ile birlikte eşlik ettik. Onlarla bu kampanyanı takip etmek için, Kerkük'ün güzelliğini sağlamak için onlarla birlikte olduk. İşte takip etmeye de devam ediyoruz. Sayın Mustafa Bey, tabii ki burada kampanyamız devam etmektedir. Ne demek var?
Önce siz hoş gəlibsiz, səfərə gəlibsiz, İrəvuzda bura işlərimizə görə. Hə, gördüyünüz zaman bugündən başladıq Kerkükdə çöpləri yığmağa, sahələrdə, caddələrdə olan bu, necə demişik, tərakümlərə başladıq. İnşallah hepsi yerə ulaşır. Bugün qata 4-dən başladıq. Qata 2, 4, 6, affedersen. Bunlarda neler başladık? Bizde sahələr vardı. Mesela gördüğünüz gibi bu sahə bizə ait deyil bu yerlər. Başqa dəvalarını. Fəmillət qalxır nə yapır bunda? Bu sətutadır, keyyədir. Bunlara para verir. O özü qapısını haviyə qoymadığı zaman gəlir, seyirdən gördüyünüz kimi boşalır bu sahələrə. Bu sahələrə də əmələ girə bilmir. Çünkü ne vardı burada? Bizde daşıq vardı, bizde dəmir vardı, şey vardı. Əmələ girə bilməz bura. Bizde əliyyətlərimiz var kabise demək. Hə. Onlar da ulaşmıyor. Və mecbur qalıq, itirar qalıq, bunları kaldırağın şoför qalabaydan. Ha, şoför qalabaydan kaldırdığımız zaman o da bize de bir büyük bir muanattır. Neden? Bizim burada bizlerde yer altında bir kabelimiz vardı, itisalat varımızdı, sumallar varımızdı. Buna ne olur? Bu şoför kazdığı zaman onlara da əziyyət verir. Yani görəz mıntıqalarda deyirlər su kırıldı bizde, o itisalat kırıldı bizde. Neden geldi bu? Tanzifattan geldi. Biz bu muanatı il başından önce taakut şirkeden zorluk gördük. Nadir muhafazada icraatları bunların təxir oldu. 1-4'e kadar. 1-4'ten onca başladık yalla işləməyə. Və bu 3 ayda bizdə çox tərakümləri oldu. Tərakümlər də özü bilirsiniz, bir gündə, iki gündə qalxmaz, vaxt istər. Bizdə də tamam aliyetlər vardı. Hələ o aliyetlər də bizdə tamam təxtiyə etmir, azdır. Və ma zalik biz yəni hər necə olsa bir həmlədir qalxır, bir küçük vacibdir millətə göstəririk özü. Sağ olsun bizim idarə muhafaza və müdir bələdiyyə bu işdə çox zor baxdılar, çox işlərlər içində muhafazadan, Bağdaddan para təqsir edəcək tanzifatı. İşte bu kadar imkan bir işlərə biz ulaşdıq. Biz o ricamız milletten taavun etməsin, hiçbir bu gəldiyi sayarlar kapıya motor olsun, sayar olsun bunlarda. Herkes kapsa bir haviye koysun, bizim sayarlarımız var kabise, onlar ulaşı, her mantıqa ulaşı. Bizlerin de sosyal medyada safhalarımız vardı, rakamlarımız da vardı. Naqs yerde tekedüs olsa yollasın, müfatih etsin bizleri. Biz ha zaman olsa sabah, gün orta, gece 10-11'e kadar bizlerde hamlemiz vardı, müstemir devamlı. Ve inşallah milletin taavunuyla, idare Kerkük'ün taavunuyla yani bu şeyler, güzel şeyler görəsiz bu yakın zamanda. O bizim bu hamlemiz inşallah istimrar edecekti il başına kadar, bir bire kadar. Ve əməyimiz oldu milletten bizimle 10 zat bəs taavun etsin. Özü bildiği zaman bəs belediye bu işe özü devam etmeyecekti. Yani milletin taavunu çok çok bir zarurdur.
Neçə ton olaraq kaldırasınız günlük olaraq?
Günde biz kakata bizlerde ulaşınca bu tarafta 350 tondu. Kerkük devamlı kamil 1000, 1100, 1050 ton kalkırı. Ve bu da hele taktiğ etmirdi bize. Yani bundan daha çok vardı. Yani nancaliyetimiz çok olsa onca da kalkar. Yani bizden diyemiz 2350 ton, yani bura baksa burada bes burada bir 100 tonumuz vardı. Neçə kimin bu yerlerimiz vardı? Çok yerlerimiz vardı. Gördük. İşledik, neçə mantıkada çıxdıq bir yerde. Yani ne diyeyim sana? Ve inşallah yeni ilde belki daha fazla para taksi olur bizler için, daha fazla xədəmat göstərir millete.
Bugün bir bölümün sonuna daha geldik. Tabii ki bildiğiniz kimin vatandaşlarımız her zaman çöp birikintileriyle ilgili konuşmuştu. Vatandaşlar bunu istemişti Irak hükümetinden. O da bir an önce Kerkük'te bu gibi sıkıntıları kaldırılsın. Onun yanında Türkmeneli Televizyonu olarak her zaman bu gibi sıkıntıları ekranlarımıza aktarmıştık. Bu programlardan sonra Kerkük Valiliği aynı zamanda Kerkük Belediyesi yeni bir adımla kampanya başlattı. Kerkük'ün bütün bölgelerinde çöp kalıntılarını, bina kalıntılarını ortadan kaldırmak için o kampanyanı takip ettik yakından. Aynı zamanda vatandaşlarımızla görüştük, bazı sıkıntıları dinledik ilgili makamlara aktarmak için. Tabii ki bu sıkıntılar devam etmektedir. Ama aynı zamanda vatandaşlarımızdan istediğimiz budur. Değerli vatandaşlarımız, her hangi bölgede olursanız olun, çöp atarken haviyeye atın. O yan bu yana atmayın. Kerkük'ün güzelliği için, Kerkük'ün temizliği için. Onun yanında buradan bir kez daha seslendik vatandaşlarımıza. Herhangi bir sıkıntınız var ise, bir konumuz var ise Benim de Bir Sözüm Var programı aracıyla sizlere aktarabilir. Kalın sağlıcakla.